İnşallah. Peki hocam, o zaman başlayalım. Birkaç haftadır biriktirdiğimiz sorular var elimizde. Bu katılım bankaları konusunda ısrarla cevap bekliyor arkadaşlar. Onun için onu bugün birinci sıraya aldım hocam. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar kredi almaya gittiklerinde ev ya da araç için böyle bir müracaat esnasında işte bankalardan teklifler alıyorlar. Devlet bankalarından, özel bankalardan, bir de katılım bankalarından. Ondan sonra bu gerçek şu ki devlet bankalarının geri alacağı faiz, katılım bankalarının geri alacağı faizden daha düşük olabiliyor. Yani bizzat şahit olduğum bir şey. Bir arkadaşımız ev için 200 bin lira krediye müracaat ettiğinde katılım bankalarının verdiği rakamla devlet bankasının verdiği rakam arasında 18 bin lira fark ediyordu. Yani 18 bin lira daha fazla ödeyecektik katılım bankasından almış olsaydı. O da diğer devlet bankasını tercih etmek durumunda kaldı bu farktan dolayı. Hani ötekisiler faiz diye alınmıyor ama katılım bankalarındaki işte kar zarar ortaklığı falan deniliyor. Bu kar zarar ortaklığını da soracağım. Gerçekten kar zarar ortaklığı var mı katılım bankasında? Böyle bir durumda biz illa katılım bankasını tercih etmek zorunda mıyız? Ne dersiniz hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzelel furkan ve cealehu lena şir'aten ve minhaca ve sallallahu ala men arselehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men ihteda bihedihi ila yevmiddin. Eğer her ikisi de gerçekten faizle olacak olsaydı elbette ki işimize maddi açıdan daha uygun olanı seçme hakkına sahip idik. Ancak katılım bankaları şöyle diyelim, her şeyle bizim istediğimiz gibi değil. Ciddi kusurlarının da var. Hatta biz arzu ve ümit ediyoruz ve onları da kolluyoruz. Sistem faizsiz de çalıştığı belli olsun, bilinsin, hatta gayret olsun, örnek olsun diye kollayıp koruyoruz. Ama onlar kendilerini çok fazla koruyup kollamıyorlar. Bu da bir başka gerçek. Ama normalde diğer bankalar şöyle, diyelim ki size 200 bin lira veriyor. 200 bin lira ödemenize göre yüzde şu kadar faizle diye kendisi ne yapıyor? Kendi kazancı faiz, sizden faiz alıyor. Sizden aldığının bir bölümünü de kendisine para yatıranlara veriyor. Aradaki kar bölümünde kendine alıyor. Katılım bankaları sistem olarak böyle değil. Yani katılım bankaları ne yapıyorlar? Evi size diyelim ki 200 bine o evi peşin satın alıyorlar. Size onu 240 bine satıyorlar. Veya 260 bine satıyorlar. Şu şekilde ödeyeceksiniz diyorlar.
Bu birisi alım satım olduğu için ve netice itibariyle yani sizin satıcınız olduğu için orası muhatap olacağı için biz bu caizdir. Alım satımlardan mutlaka kar olur. Kar olmasa kimse alım satım yapmaz. Kimse Erzincan'dan peynir getirmez. Yani kimse Erzurum'dan işte tereyağı getirmez. Kimse Antalya'dan o zaman domatesini, portakalını, mandalinasını getirmez. Mutlaka kar edecek ki o zahmete girecek, ayrıca risklerine girecek, ekip hazırlayacak, yer hazırlayacak, depo hazırlayacak, şu edecek, bu edecek. Kısaca alım satım bazen bütün bunlara ihtiyaç duymasa bile çoğu zaman ihtiyaç duyduğu için bir dünya memlekette yetişen veya üretilen bir mamulü başka yere taşıdığı için insanlığa büyük hizmet getirir. Diğerleri ise sadece oturduğu yerden parayla para kazanır, üstelik risksiz bir para kazanır. Şöyle diyelim, ortaklık sisteminde kar da edebilir, zarar da edebilir. Alıcı da satıcı da kar da edebilir, zarar da edebilir. Hatta fiyatlar öyle bir artar ki kat kat da kar edebilir. Ama netice itibariyle insanlığa bir hizmet sunmuş olur. Diğeri ise 200 bin lira verir. Sen zarar etsen de kar etsen de şöyle olsa da böyle olsa da o sana 240 bin olarak onu alır ve arada hiçbir yani parayı vermekten öte bir hizmet sunmuş olmaz. İslam bunu istemiyor. O yüzden yani evet yani biz de biliyoruz. Dikkat etmeleri lazım katılım bankalarının. Diğer bankalardan daha avantajlı olmaları lazım hatta. Ama onlar da şöyle savunuyorlar. Yani onlar gecelik repo yapabiliyorlar, şunlar yapabiliyor, Merkez Bankası ile şu şu muameleleri yapabiliyorlar. Biz onları yapamıyoruz. O açıklarımızı şuradan buradan kapatmak zorundayız diyorlar. Ama ciddi kar ettiklerine, giderek büyüdüklerine göre demek ki kar ediyorlar. Demek ki hepten de o kadar elleri kolları bağlı değil netice itibariyle. En azından aynı seviyeyi koruyabilseler iyi olacaklar. Rakamların da birbirine yakın olmasını zaman zaman aynı rakamlar söyleniyor gibi cümleler de söyleniyor. Aynı piyasayı takip ediyor iki tarafta. Yani faiz korken de aynı, kar payı korken de aynı piyasa değerlendirmeleri, işte enflasyon değerlendirmeleri, karşı ülkelerin değerlendirme, ticaret ahalisinin değerlendirmeleri, ticari malların değerlendirmeleri, enflasyon, devalüasyon değerlendirmeleri yapılıyor. Netice tabii aynı kapılara çıkıyor ama birisi kar düşünürken veya kar payı koyarken öyle koyuyor. Bir tanesi faizi koyarken ona göre koyuyor. Aynı olsalar bile yani aynı değiller. Kendilerini koruyamasalar, bulanık akitler olsa da şüphesiz biz hem faizsiz sistemin giderek galip gelmesi için arzusuyla hem de Rabbimizin koyduğu hükümleri çiğnememek için yine de biz dikkat edeceğiz. Biz dikkat edersek giderek onlar daha fazla dikkat ederler. Hatta onların yamulduğu yerde biz doğru durmalıyız ki onları da doğrultmak için çalışalım. Azimli ve kararlı olacağız. Her zaman dünya sırf menfaat dünyası değil. Yani menfaatimizi gözete gözete zaten bizi çukura düşürüp duruyorlar. Böyle bir hatanın içerisine kendimizi sürüklemeyelim.
Eyvallah.